Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Asude ve bugün sonunda yeni bir gibi yedim videosuyla karşınızdayım. Uzun bir zaman oldu gerçekten. Yani en son kim gibi yedim hatırlamıyorum bile. Bugün kim gibi yiyeceğiz? Şeyma Subaşı. Yes. Şeyma'yı aslında son üç haftada gerçekten takip ediyorum. Ya tabii eskiden e, duymuştum, haberlerde görüyordum. Ara sıra Instagram hesabına da girip bakıyordum. Ama yani gerçekten takip etmiyordum. Bu son üç hafta gerçekten takip ediyorum ve hoşuma gidiyor. Çünkü Şeyma çok enerjik bir insan. Sağlıklı besleniyor, çok geziyor, sporunu düzenli yapıyor, yogasını yapıyor. Yani vücuduna çok iyi bakıyor ve çok güzel bir fiziği var. Yani gerçekten maşallah. <laughs> Yediklerini de sık sık paylaşıyor. Ee, ekran görüntülerini hep aldım. Hemen başlayalım. Normalde Şeyma Subaşı her sabah kahve içer. Ama en son bu story'e attı ve burada kahve yerine Golden Tea e, içiyorum yazıyor. Golden Tea'yi araştırdım. Golden Tea nedir? Zerdeçallı bir çay. Bunun içerisinde zerdeçal var, e, zencefil var ve limon var. İsterseniz tatlandırabilirsiniz, bal da ekleyebilirsiniz ya da tarçın. Ama zerdeçal, zencefil ve bal giriyor içerisine. O yüzden bunu şimdi hazırlayacağız. Bu arada zerdeçalın da faydalarını araştırdım. Çok faydalıymış. İltihap gidericidir, sindirim sisteminizi koruyor, bağırsaklara iyi geliyor. Zayıflamaya da yardımcı oluyor. Bayağı faydası var. Böyle küçük bir çaydanlık aldım. Bunun içerisine yapacağım. Abime de yapacağım için yani iki kişilik yapacağım. Böyle bir çay kaşığı zerdeçal tozu ekleyeceğim içerisine. Küçük bir parça zencefil bu şekilde ve limon. Bunu da dilimleyeceğim ve öyle koyacağım içerisine. Bu arada önce içerisine kaynar su dökeceğim. Ve bu karışımı beş dakika falan kaynatacağız. Karışımımız kaynıyor. Bunu böyle ara sıra karıştırıyorum. Bardakları da hazırladım. Böyle süzgeç yardımıyla dökeceğim. Gördüğünüz gibi altın renginde, zaten o yüzden golden tea deniliyor. Baya böyle keskin bir zerdeçal kokusu var şu an. Tadına bakalım. Hmm. Ya limon sayesinde bence daha güzel oldu. Sadece zerdeçal olsaydı çok keskin ve böyle yoğun olurdu. Dediğim gibi tatlandırmak istiyorsanız içerisine bal ya da Böyle tarçın çubukları ekleyebilirsiniz. O da güzel bir tat verir büyük ihtimalle. Ama sade de çok güzel içiliyor. Yani biraz e, bakmanız gerekiyor. Hangisini seviyorsanız öyle yapabilirsiniz. Ben kendim yine de kahveyi tercih ediyorum sabahlara. Bilmiyorum, kahve sayesinde çok böyle hemen ayılıyorum. Daha iyi geliyor bana. Ama böyle çaylar da ara sıra güzel olur tabii ki. Tarçınlı daha güzel oldu bu arada. Yani ben öyle daha çok e, sevdim. Bitirdim. Güzeldi. Hoşuma gitti. Ve gelelim kahvaltıya. Ee, Şeyma böyle bir story paylaştı en son. Tabakta avokado var ve şurada bir detoks içeceği gibi bir şey var bu şekilde. Ispanak, elma, kıvırcık lahana, havuç, zencefil ve limon var içerisinde. O yüzden tüm malzemeleri şimdi karşıma aldım. Bu şekilde bunları blender'a koyacağım. Sonra biraz su ekleyip karıştıracağım ve süzgeçten geçireceğiz. Bu tarifi daha önce denedim. iki üç gün önce denemiştim ve çok lezzetli. Yani gerçekten çok güzel böyle yeşil bir detoks suyu gibi düşünebilirsiniz. Elma sayesinde böyle güzel bir tatlılık geliyor. Ve bu detoks suyumuzun yanında tabii ki bir şeyler yiyeceğiz. Şeyma'nın tabağında avokado vardı ama avokadoyu öyle sade yemiyor. Bu Healthyish Cafe, işte Şeyma'nın kendi kafesi, bu postu paylaşmıştı. Şeyma'nın favori kahvaltısı diye. Sonra menüye baktım malzemeleri bulmak için ve buldum. Yumurta beyazı, ıspanak, brokoli, taze soğan, karalahana ve keçi peynirle böyle omlet hazırlıyor. Çok fazla yeşillik var içerisinde ve yanında da avokado ve domates var. O yüzden aynısını yapacağız. Önce omleti hazırlayalım, sonra detoks suyumuzu hazırlarız. Keçi peynirini bu arada ilk kez deneyeceğim. Daha önce hiç denemedim. Şimdi brokoliyi hazırlayacağım. Bu da e, omletin içine girecek. Bunu böyle beş dakika kaynar suda bekleteceğim ki biraz yumuşasın. Yoksa çok sert oluyor. Şu kadar. Çok da fazla olmasın çünkü diğer yeşilliklerden de girecek. Kıvırcık lahana zaten çok ince doğranmıştı. O yüzden onu kesmedim. Burada ıspanak ve taze soğan var ve brokoliler de şimdi yumuşuyor. Diğer taraftan detoks suyumuzu hemen hazırlayalım. Çok yeşil bir içecek olacak ama yani çok kolay içilebiliyor. Böyle burnunuzu falan kapatmanıza gerek yok. Çünkü limon sayesinde, elma sayesinde çok güzel bir tat oluyor. Yani gerçekten. Şöyle bir parça zencefil ekleyeceğim. Evet, bayağı doldu. <laughs> Yeşillikleri de çok fazla koydum. Zaten tatları gelmeyecek. O yüzden ekstra koydum.
Üç yumurtanın beyazı var şimdi içerisinde. İki tane yetmedi. O yüzden bir tane daha kırdım. Çok fazla sebze var o yüzden. <laughs> Tavaya da azıcık Hindistan cevizi yağı ekledim. Onunla yapacağız omletimizi. Ve sebzeli omletimiz hazır. Detoks suyu da hazır. Şimdi onu bardağa dökeceğim. Ee, ve domates ve avokadoyu böyle yanına dilimleyeceğim. Şimdi tadına bakalım. Tabak gerçekten çok renkli ve çok güzel görünüyor. Bu omleti gerçekten merak ettim. Detoks suyumuz. Hmm, bu gerçekten herhalde içtiğim en güzel yeşil içecek olabilir. Bunun içinde de her şey var. Ne vardı? Brokoli vardı, ıspanak, kıvırcık lahana ve yeşil soğan. Yeşil soğan mı diyeyim? Taze soğan. Hmm. Keçi peyniri çok güzel anne. Çok güzel tat kattı. Avokado da alalım. Hepsini yemeyeceğim bu arada. Yarısını yiyeceğim. Diğer yarısını da annem yer büyük ihtimalle. Ama çok beğendim yani kahvaltı çok güzel. Ve gelelim öğlen yemeğine. Öğlen yemeğinde Şeyma böyle meyve salataları yiyor. Ve yanında hep böyle yoğurt bulunduruyor. Bu mesela orman meyveli. Bu da böyle kavunlu karpuzlu bir karışım. Burada da aynı şeyi yiyor. Ve burada da aynı şeyi yiyor. O yüzden böyle kavun ve karpuz karışımı aldım. Burada da böğürtlen, çilek ve yaban mersini var. Bunları kaselere koyacağım. İki tane yaptım çünkü anneme de yapacağım. Ve altına bu vanilyalı yoğurttan ekleyeceğim. Ve içecek olarak matcha latte yapacağım. Şeyma'nın YouTube kanalında görmüştüm bunu. New York videosunda herhalde matcha latte içiyordu. O yüzden aynısını yapacağız. Ve ben her zaman Hindistan cevizi sütüyle yapıyorum. Öğlen yemeğimiz yine böyle renkli renkli olacak.
Ve kaseler hazır. Ya gerçekten çok güzel görünüyor. Matchalar da bol köpüklü oldu. Ya bunun kötü olma ihtimali yok bence. Hemen matchanın tadına bakalım. Çünkü gerçekten bol köpüklü oldu. Çok güzel. Üzerine birazdan tarçın ekleyeceğim. Tarçını daha çok seviyorum ben matchayı. Ve yoğurdumuz. Şu renklere bakın. Meyvelerin tadı o kadar güzel ki çok lezzetli. Ve bu çok böyle ferahlatıcı bir salata. Mesela yazın çok sıcakken çok iyi gider. Ve bitirdim arkadaşlar. Çok lezzetliydi. Böyle bir kase daha olsa yerdim. Matchayı da bitiriyorum. Tarçın ekledim azıcık üzerine. Ve az önce akşam yemeğini sipariş verdim. O da gelecek bir saat sonra herhalde. O zamana görüşmek üzere. Ve söylemeyi unuttum ama Şeyma Subaşı gün içerisinde çok fazla su tüketiyor. O yüzden onu da içelim. Ve arkadaşlar akşam yemeğim geldi. Sushi! Şeyma Subaşı akşamları sushi yemeyi seviyor. Birkaç ekran görüntüm vardı. Burada mesela kızıyla sushi yiyor. Burada da sushi yiyor. Ve böyle bir resim daha var. Sushi'nin içerisinde balık var. Balık yiyemiyorum. Vejeteryanım. O yüzden vejeteryan sushi aldım kendime. Aslında ne aldığımı da bilmiyorum. Vejeteryan box yazıyordu. Onu aldım. Bu ne? Aa, edamame. Edamame fasulyesi en sevdiğim. Ya bu fasulyeler gerçekten çok güzel oluyor. Hmm. Bir sushi kitabı geldi. <laughs> Burada tüm sushiler yazıyor. Aa, bunu aldım. Happy Veggie. Şunu. Daha sonra bu ne? Ha, soya sosunu dökmek için. Onu bile düşündüler anne. Bu normalde böyle geliyordu. Hep kase almak zorunda kalıyordum. Böyle küçük bir kap geldi. Dökelim. Çok uzun zaman oldu sushi yiyeli. Çubuklar. Çok beceriyorum ya çubukla yemeği. Ve sushiler. Hemen sizi alayım yanıma. Sushiler bu şekilde. Şöyle göstereyim size. Aa, bu ne? Bu avokadolu. Bunlar salatalık var bunlarda. Bu ne anne? Bu herhalde şey zencefil. Hı hı. Wasabi, e, zencefil. Bu da bayağı büyükmüş. Bunun içerisinde tempeh de vardı. Aa, bunlar bayağı fazla. sekiz tane. Bunlar böyle mix, yani içerisinde böyle sebzeler var. Deneyelim. Önce şu büyüklerinden yiyeyim. Bunların üzerinde herhalde soğan, kızartılmış soğan parçaları var. Bu şekilde çubuğu çok yamuk tutuyor şu an. <laughs> Şeye batıralım soya sosuna. Bak bunda tofu da var anne ortasında. Hmm. Hmm. Çok taze bir de. Böyle salatalıkla alalım.
Hmm. Gerçekten güzel. Böyle avokadolu da var bir tane. Hmm. Bunu çok sevdim. İlk kez sushi bu kadar beğendim. Ama biz balıklı sushi hiç sevmiyorduk ki. Hep böyle sebzeli seviyorduk. Bu böyle yeniliyor. Elle yeniliyor. Tabii ki çubukla <laughs> yenilmez. Bunun içerisinde tofu, salatalık, avokado ve bu herhalde Çinlilerin havucu mu? Öyle bir şey. Hmm. <laughs> Ben yine şu ıı, bunları çok beğendim. Çünkü bunların üstünde soğan var ve o çok hoşuma gidiyor. Burada videonun sonunu çekeceğim. Çünkü Şeyma akşam yemeğinden sonra e, pek bir şey yemiyor, içmiyor. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben çok beğendim. O detoks suyu deneyin onu. O çok güzel. E, diğer videolarımda görüşmek üzere.